Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Terazi'yi Şubat ayında neler bekliyor? iki bin yirmi beşin ikinci ayındayız. Zaman çok hızlı akmakta. Sizler için terazilerin özellikle ilk derecelerinde olanlar için aslında güzel bir başlangıç yapıyoruz. yirmi, yapıyoruz. yirmi dokuz Ocak'ta iyi bir yeni ay var. Olumlu, güzel etkileri olan, ilahi korumanın yüksek olduğu, sizin, e, ilahi olanla Allah'la olan bağınızı güçlendiren, şansın, bereketin, bolluğun yüksek olduğu bir aydan söz ediyoruz. Bunu maksimumda değerlendirmenizde fayda var. Eğer yurt dışı bazı bir işiniz varsa, ondan sonucuma, e, herhangi bir yolculuk planınız varsa, e, belki vize başvurunuz var bunlarla alakalı ya da işte bir göç durumu var. Bunlarla alakalı artık hızlanacağınız, güzel haberler alacağınız bir döngü. Belki bazılarınız hamilelik haberi alacak. Bazılarınızın bebekleri doğacak. Bu çocuklarla alakalı kısımda ilgilendiriyor. Bazılarınızın hayatında güzel bir ilişki başlangıcı başlayacak ya da e, kombinasyon halinde bakarsak, terazilerin içinde bulunduğu kombinasyonlar halinde bakarsak ilişkinizde güzel bir noktaya geleceksiniz. Hadi bunu artık evliliğe götürelim. E, arkasında işte çocuk yapalım gibi bir muhabbete geçiş yapacaksınız. Bu anlamda oldukça e, güzel bir desteğiniz var. E, herhangi bir yatırımınız varsa bununla ilgili olumlu bir haber alabilirsiniz. Bununla birlikte e, yani bu söylediğim güzel günleri, güzel e, olumlu akışı destekleyen otuz otuz bir Ocak, bir iki Şubat ve yedi Şubat'ı siz de maksimumda değerlendirmeye çalışın. Bu akış e, devam edecek. Yalnızca üç dört Şubat'ta e, gözlemci olun. Herhangi bir şekilde hareket etmeyin. E, veri toplayın. E, durağan pozisyonda çünkü Jüpiter burada. Yani boşa atış yapmayın, hiç gerek yok. Ama artık altı Şubat itibariyle Jüpiter ileri harekete geçeceği için bu anlamda şansınızı arttıracak olumlu göstergeler söz konusu. Hemen akabinde on iki Şubat'taki dolunay, Uranyen bir dolunay, beklenmeyeni bekle dediğimiz bir e, dolunay. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken, eğer ödemediğiniz bir borç varsa bu birden karşınıza çıkabilir. E, Çevrenizden sağlık sorunları ile ilgili olumsuz bir haber alabilirsiniz. Yani bu daha çok çevrenizi ilgilendiren bir konu üzerinden gelebilir. Ee, bu ay başlangıcı itibariyle özellikle kimseyle borç alışverişi içinde olmayın. Size verilen tarihlerde geri gelmeyebilir ya da gelmeyebilir. Bunu da ne zaman görürsünüz? İşte bu dolunay civarı görürsünüz. Buna özellikle dikkat edin. Ee, arkadaşlarınız üzerinden gelebilecek e, bazı ani beklenmedik gelişmeler olabilir. Bunlara özellikle dikkat etmenizde e, fayda var. Ama en önemlisi e, bütçe planlaması noktasında dikkat etmeniz gereken bir ay. Şimdi Mars Yengeç Retrosu'na geldiğimizde eğer işinizde gücünüzde bir tıkanıklık varsa, atıyorum işte beklediğiniz terfi gelmedi, acaba iş yerim mi kapanacak, işte e, patronla aram iyi değil ya da acaba benim müdürüm mü değişecek, belki de bütün ekip arkadaşlarınız değişim halinde ya da siz kendi olduğunuz yere artık e, tahammül edemiyorsunuz gibi bazı durumlar e, var ise bunlar artık yirmi altı Şubat itibariyle e, hızlanmaya başlayacak, netleşmeye başlayacak. Siz de daha rahat aksiyon almaya başlayacaksınız. Bunun öncesinde yirmi dört ve yirmi beş Şubat'ta hiçbir şekilde aksiyon almayın. Yine gözlemci pozisyonda kalın. Ne oluyor, ne bitiyor diye info toplayın. Hemen akabinde evet zaten e, siz de bunu hissediyor olacaksınız. Aksiyon almak için e, olumlu günler baş, başlayacak. En azından hani işte güçte ne olacaksa olacak. Terfi mi alıyorsunuz, işten mi ayrılıyorsunuz ya da uzun zamandır beklediğiniz iş olayı mı gerçekleşiyor gibi gibi e, durumlar e, kendisini gösteriyor olacak. Belirsizlik hali en azından bitiyor olacak. Ama bu çok temel bir noktadan olduğu için hayatınızın her noktasını da ilgilendiren bir gelişme şeklinde. E, yine de temkinli hareket etmenizde fayda var. E, kalabalıklarda işte bu salgın hastalık hikayesi var şu an. E, biraz daha temkinli olmanızda, özellikle bu on bir, on iki, on üç Şubat döngüsünde biraz daha temkinli olmanızda fayda var. Eğer ataklı rahatsızlıklarınız varsa buna dikkat edin. Genelde terazilerin bel böbrek sorunları olur. Bunlar gündeme gelebilir. Baş ağrısı, fibromiyalji gibi sorunlar olabilir. Bunlar da yavaş yavaş iyileşme yoluna ya da hafifleme yoluna bu ay itibariyle girmeye başlayacaktır. Umarım beklediğinizden çok daha güzel bir ay olur. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşça kalın.